Kıymetli izleyenler, Alişan'la Hayata Gülümse programında İstanbul'umuzun yeraltı hazinelerini, bir diğer ifadeyle manevi güzelliklerini sizlerle buluşturmaya, sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Bugün de çok güzel bir yerdeyiz. Gerçekten hem mekana adını veren hem de mekanı ismiyle güzelleştiren bir Allah dostunun huzurundayız. İnşallah bugün yine burada Beşiktaş'ta Yahya Efendi'nin huzurunda Yahya Efendi'nin ahlakına dair, edebine dair birkaç menkıbeyi, birkaç rivayeti çok kıymetli dostum, sevgili kardeşim Hüseyin Öresin hocamla beraber huzurunuza getireceğiz inşallah biraz sonra.
İnşallah.
Evet Hüseyin hocam, sizin çok güzel bir ifadeniz var. Zaman zaman kullanırsınız. İnsanlar ikiye ayrılır. Mekanın büyüttüğü insanlar, bir de mekanı büyüten insanlar.
Çok güzel. Aynen.
Bugün de herhalde o mekanı büyüten insanlardan, mekana ayrı bir güzellik katan bir insanın huzurunda, etrafında, dergahının, tekkesinin, efendim hizmet ettiği beldenin yakınlarında bir yerde Yahya Efendi'nin huzurundayız.
Elhamdülillah.
Yahya Efendi tabii birçok özelliği var, birçok güzellikleri var. Benim bana deseler ki yani Yahya Efendi'yi çok fazla uzatmadan üç kelimeyle ya da bir cümleyle ifade ederseniz nasıl ifade edersiniz deseler, derim ki biraz önce de içinde geçiyor. Mekanı güzelleştiren, efendim insanı güzelleştiren ve zamanı güzelleştiren bir efendim Allah'ın güzel kullarından bir kul.
Elhamdülillah. Öncelikle hocam burada yatan bütün herkese, güzel insanlara rahmet olsun.
Amin. Mekanları cennet olsun.
Dediğiniz gibi bir insan güzel olunca temelde üç şeyi güzelleştiriyor.
Evet üstad.
Bulunduğu zamanı, mekanı ve ona dokunan, onun yanında olan insanları güzelleştiriyor.
Evet. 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 Evet.
Yahya Efendi'nin şöyle özel bir yönü var hocam.
Evet üstad.
Bildiğimiz o kurumsal, onların da çok büyük katkıları oldu insanlığa.
Evet.
Bizim tasavvuf tarikatlarına müntesip değil.
Değil.
Tabii.
Onlar ne diyorlar? Üveysi mi diyorlar?
Üveysi diyorlar.
Evet.
Yani o ara katmanları atlamış direkt.
Birinden el almadı.
Tabii.
Evet.
Öyle bir kurumsal yapılardan değil.
<laughs>
Normal eğitimini almış. Çok güzel bir eğitim var.
Allah Allah. Çok güzel bir eğitimi var.
Tabiplik yönü bile var. Doktorluk yönü bile var. Yani çok yönlü bir insan. O yapılardan Geçmeden ama çok güzel hizmetler üretmiş.
Evet.
O yönüyle çok örnektir. Bir de bu tür insanları konuşurken onların menkıbelerinde bizim asıl odaklanacağımız, bizim öyle açıklamakta zorlanacağımız yönler vardır. Onlara biz itibar ederiz.
Çok güzel. Evet.
Anlamıyoruz deriz. Bunu anlayamayız.
Çok güzel.
Ama daha çok onların odaklanacağımız yönleri bizim uyarlanabilir, örnek alınabilir, model alınabilir yönleri. Onlar da ahlakıdır, kişiliğidir.
Çok güzel.
Modelliği. Yani ulaşılabilir yönlerine odaklanmak gerekiyor.
Çok güzel. Harika.
İki yönü çok dikkatimizi çekiyor hocam. Birincisi bütün insanlarla barışık.
Varlıkta barışık.
Varlıkla barışık. Aynen öyle. Daha güzel ifadesiyle hocam.
Evet.
Onun bir uzantısıdır mesela. Bu yörede İstanbul'da yönetimle, idarecilerle herhangi bir sıkıntısı olan, bir sorununu çözemeyen, kendisine haksızlık yapıldığını düşünen kişiler Yahya Efendi'ye gelirmiş.
Evet. Yani Şeyhülislam'a gitmek yerine, fetvahaneye gitmek yerine, <laughs> mahkemeye gitmek yerine Allah Allah.
Tabii mahkemeye gitmek yerine <laughs> buraya geliyor, Yahya Efendi'ye geliyor.
Allah Allah.
Hatta onlardan biri, kendisi de Rum asıllı biri. Yahya Efendi bu arada Rumca da biliyor. Trabzon'da doğduğu, büyüdüğü için Rumca da biliyor.
Evet. Evet.
Çok rahat meramını da ifade ediyor. Yapılan haksızlığın da haksızlık olduğunu tespit edince Yahya Efendi, şu yönü var hocam çok önemli günümüzde.
Harekete geçiyor. Allah Allah.
Sahip olduğu insanlara yönelik o ilgiyi, güzelliği, itibarı kendine yontmuyor.
Evet.
Hep varlığa, insanlığa kullanıyor.
Evet.
Onların hizmetine.
Yahya Efendi ilişkileri, münasebetlerini hiyerarşi üzerinden götürmüyor.
Çok güzel. En önemli yönü o.
Yani oradaki ilişkinin doğruluğuna ve yanlışlığına bakıyor.
Aynen, aynen.
Konuya, mevzuya bakıyor ama o mevzu kim tarafından getirildiyse ona göre bir tavır almıyor.
Aynen öyle.
Yani şöyle söyleyeyim, benim akşamki edindiğim kanaat okumalarımdan, eğer bir yerde hakikat varsa, bir doğru varsa, o doğrunun karşısında eğer sultan da olsa, sultana da sözü olan bir insan. Evet, hiç çekinmiyor.
Aynen öyle hocam.
Herhalde Kanuni Sultan Süleyman'la o süt kardeşliği ve çocukluk arkadaşlığı olmasına rağmen hep bir konuda efendim tasvip etmeyince orada Kanuni'yi de söyleyeceğini söylüyor.
Tabii tabii. Hiç çekinmiyor.
Sultana söyleyeceğini söylüyor. Evet üstadım.
Ünvan merkezi de insan merkezli gidiyor hocam.
Değil. Çok güzel.
O yüzden o insanın sorununu rahat çözüyor.
Eyvallah Hüseyin.
Çok ilginç hikayelerden biridir yine.
Evet üstadım.
Yine bu civarda bir Rum çoban hayvanlarını kaybetmiş, koyunlarını kaybetmiş, onları arıyor.
Evet.
Kanter içinde kalıyor. Yoğunluk bulamıyor. Bu da çok iyi. Yahya Efendi'ye geliyor.
Allah Allah.
<laughs> Hocam yardımcı olur musunuz? Koyunlarımı bulamıyorum.
Gayrimüslim.
Tabii tabii gayrimüslim biri. Muhtemelen Yahya Efendi buradaki dergahtaki dostlarını ona yardım etmesi için yönlendiriyor, harekete geçiriyor.
Harekete geçiriyor. Tabii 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 tabii. Evet üstad.
Ve koyunlar bulunuyor ama çoban perişan olmuş tabii.
<laughs>
Yorulmuş. Hemen burada bir sofra kurduruyor. Çobanın adı da Balaban'mış.
Allah Allah. Balaban.
Balaban.
Evet evet.
Adı Balaban'mış. Hemen burada bir sofra kurduruyor Yahya Efendi. Sofraya da tereyağı, güzel bal, bir de taze ekmek koyduruyor.
Evet. Nan mı diyorlar o zaman ekmeğe?
Nan Farsça ekmek demek.
Farsça ekmek demek. Evet.
Esprili bir dille, edebi çok nezih bir dille Balaban'a şöyle sesleniyor.
Evet. Evet. Bir şairlik yönü de var.
Tabii tabii tabii.
Bir şairane ifade etme güzelliği de var.
Tabii tabii. Nadir de olsa bile bize gelen şiirleri var.
Evet.
İşte sana yağ,
Evet. İsteyen tereyağı,
mumlu bal. İşte sana ya, tereyağı, mumlu bal, taze nan.
bal, tarzı. <laughs> Evet.
İster yağ ban, ister balaban diyor.
Dilersen yağa ban, dilersen bala ban.
<laughs> Dilersem yağ ban, dilersem balaban diyor.
Hem ismiyle onu zikretmiş oluyor.
Aynen öyle.
<laughs> Çok güzel.
Öyle bir güzel böyle dil nüktesi yapıyor. Ve bu gördüğü ilgi, bu çok önemli hocam.
Aa, Allah Allah. Evet.
Orada Yahya Efendi'nin anlattıkları değil.
Evet.
O çobanın Yahya Efendi ile yaşadıkları o insanın en temel inancını sorgulamasına yol açıyor.
Evet. Allah Allah.
Ve burada diyor ki ben Müslüman olmaya karar verdim.
Evet.
Bu mutluluğun bir ifadesi olarak da hem koyunu bulduk hem de ahiretimizi kurtaracak dini bulduk.
Evet. Allah Allah.
O yüzden diyor iki tane koyununu buraya, buradaki dostlara hediye ediyor.
Evet. Onun o balabana karşı samimi tavrı, ondan sonra cömertçe ikramı efendim ve gerçekten karnı da acıkmış efendim.
Tabii tabii.
Sonra şöyle hani biliyoruz bununla beraber o tavrı görünce de Müslüman oluyor. Evet, ekmeğini bala banıyor, balaban ondan tadıyor ama asıl şeyi bala kelime-i şehadette varıyor işte.
Çok güzel. Amin. Harika hocam.
Bala işte dilersen yağa ban, dilersen balaban diyor ya.
Evet.
Balaban da balabanıyor, diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah.
Allahu Ekber. Müthiş hocam. Muhteşem.
Ben oradaki o balabanı üstad o kelime-i şehadete banma, dilini banma olarak.
Şimdi bunun üzerine Yunus gider hocam.
<laughs> Evet, ne der?
Ballar balını buldum. Kovanlar yağma olsun.
Yağma olsun. Allah Allah.
Tabii o balı bulunca bütün sofra anlamını yitirir hocam.
Evet, eyvallah. Allah razı olsun üstadım benim.
<laughs> Allah razı olsun hocam.
Kıymetli izleyenler, Yahyâ Efendi Hazretlerini kelimelere sığdırmak, cümlelere sığdırmak gerçekten çok zor. İnsanlığa, insanlara dair o kadar büyük hizmetleri var ki o hizmetleri saymak gerçekten çok zor. Ancak Yahyâ Efendi'yi yine ifade ettiğim gibi, yani anlatmak için birkaç kelime bulmamız gerekirse, insanlar arasında hiçbir ayrım gözetmeksizin, Müslim gayrimüslim demeden, hiçbir ayrım gözetmeksizin herkesin müşkülini, problemini çözmeye çalışan, herkesin ihtiyacını gidermeye çalışan bir kişiliğe, bir yapıya sahip Yahyâ Efendi Hazretleri. Bu anlamda, bu manada hani şöyle derler, hani insanın kalbine giden yol midesinden geçer der ya. Ben Yahyâ Efendi ile alakalı şöyle bir şey de düşünüyorum. Yani kim olursa olsun gelen herkese hiçbir şey sormadan sofra kuran insanlardan bir tanesi. Hiçbir şey sormadan ama adını, ırkını, dinini, efendim cinsiyetini hiçbir şeye bakmadan ona sofra kuran, onun midesini doyurduktan sonra eğer ihtiyaç duyuyorsa onun gönlüne doğru yönelen bir şahsiyet Yahyâ Efendi Hazretleri. Öyle bir gönüle sahip, öyle bir kalbe sahip. Cenab-ı Hak mekanını cennet eylesin, makamını âli eylesin. Şimdi buna dair de yine bir rivayet var.
Amin, amin.
Menakıb kitaplarında geçen bir menkıbe var. O menkıbeye dair de yine o menkıbeyi çok kıymetli hocam Hüseyin Öresin hocamın o güzel dilinden sizlere arz etmek istiyoruz. Evet hocam, bir gayrimüslim gene kendisine efendim bir yük yüklenmiş.
Eyvallah hocam. Vergi.
Evet.
Aynen öyle hocam. Hemen bir parantez içi cümle hocam. Ona giriş yapmadan Yahyâ Efendi özelinde günümüze bir kazanım olsun, bir değer.
Lütfen üstadım.
O dönemin bir alimidir.
Evet.
Büyük bir gönül insanı.
Evet üstadım.
İnsanların yöneldiği, az önce çok güzel ifade ettiğiniz gibi, hiç ayrım gözetmeden herkesin yanında kendisini bulabildiği bir insan.
Evet.
Çünkü bunun temelinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakı var.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Evet.
Ulaşılabilir insan, insanla barışık, varlıkla barışık biri.
Evet.
Biz Medine'de şu örnekleri biliyoruz. Kendi aralarındaki sorunları çözemeyen veya başkalarıyla sorun çözemeyen Yahudiler bile düşman olmasına rağmen Aleyhisselatü Vesselam'a geliyordu.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed.
O terbiyeden geçmiş biri, insanları sahip olduğu bilgi birikimin tartışmalarına boğmadılar.
Çok güzel.
Teknik yönlerine boğmadı. Yani buraya bir dergah kurup Yahyâ Efendi okuduğu o devasa birikimi bir tartışmaya dönüştürüp insanları orada bir tatmine yönlendirmedi.
Evet, evet, evet.
Ne yaptı? O bilginin gönlüne dokunan, insana hayata dokunan yönlerini kullandı hocam.
O bilginin konforuna sığınmak yerine, konforunu yaşamak yerine Efendim onu dert edindi.
Çok güzel. Aynen.
İnsanları dert edindi. Onları nasıl çözebilirimin derdine, gayretine efendim kendini yönlendirdi.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet üstadım.
Bahsettiğiniz örnekte de yine bir kardeşimiz, burada yaşayan İstanbul'da bir komşumuz, kendisine yüklenen bir vergi borcu var.
Yine bir gayrimüslim.
Tabii bir vergi borcu var ve bunun haksız olduğunu, ağır olduğunu söylüyor.
Yanılmıyorsam. Evet. Bir haraç diyorlar herhalde değil mi?
Haraç, bir vergi türüdür bildiğiniz gibi hocam dönemin.
Evet. Evet üstadım.
Geliyor ve Yahya Efendi'ye diyor böyle böyle bir vergi var ve benim bildiğim, bağlı olduğum bu kanunlara göre de bu vergi haksız.
Bu benim takatimi aşan, benim sahip olduklarımın karşılığı değil.
Tabii. Aynen, aynen öyle.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Evet.
Yahya Efendi zaten müderrislik toplumu çok iyi biliyor.
Evet.
Okuyor olayı, mütalaa edip araştırıp inceledikten sonra bizzat gidip az önce bahsettiğiniz gibi yöneticiden, hükümdardan bu sorunu çözüyor.
Allah Allah.
Hatta şöyle çözüyor. Öyle çözüyor ki sadece onun sorununu değil.
Bunun gibi birçok insanın.
Tabii onun üzerine yönetici diyor ki dönemin padişahı, biriyle ilgili bu sorun varsa benzer sorunları yaşayanlar da var.
Allah Allah. Hepsinde.
Talimat veriyor. Bunların hepsi incelensin. Bütün sorunlar, bu vergiyle alakalı sorun yaşayan herkesin sorunu çözülsün.
Allah razı olsun Hüseyin Hocam, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam.
Kıymetli izleyenler, şöyle bağlayalım Yahya Efendi'nin huzurunda ifadelerimizi, sözlerimizi. Yahya Efendi yaşamın içinde ve insanlara yaşanılabilir bir din teklif ediyor. Onların külfetini, onların yükünü tabiri caizse omuzlarından alıyor, onların sırtına yük yüklemiyor. Onların yükünü sırtından alıyor, onları hafifletiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak diyor ki, o dinimizin bu yönünü anlatırken diyor ki yuridullahu en yukhaffife ankum.
Allahu
Aslında dini anlatan insanlara bu bir mesajdır. Evet, dini yaşamaya çalışan insanlar ama dini anlatan insanlar da iyi bir din insanı, dini anlatan iyi bir efendim hatip, iyi bir hoca insanların sırtına yük yükleyen değil, insanların sırtından yükü alandır.
çok güzel. Çok güzel.
Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Yahya Efendi Hazretleri'dir. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun.
Amin.
Aynı yoldan giderek insanlara hizmet etmeyi Cenab-ı Hak bizlere de lütfeylesin, ihsan eylesin.
Amin.
Rabbim sizi Kur'an'dan, Kur'an'da sizden ayırmasın.
Amin hocam.
Eyvallah. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Mahmut kardeşimiz bizim çok sevdiğimiz bu Yahya Efendi dergahına, camisine hizmet eden, Çok güzel donanımları olan buradaki görevli kardeşlerimizden bir tanesi. Çok sevdiğimiz, hatta talebemiz demek istemiyorum. Evet, öyle hocalı talebelik ilişkimiz var ama çok güzel bir arkadaşımız, dostumuz. Bugün de orada bu Yahya Efendi'yi tanımamız hususunda bize çok katkıları oldu. Kendisine teşekkür etmeyi bir borç biliyoruz kendisine. Allah razı olsun Mahmut kardeşim benim.
Ellerinize.
Evladınızı Cenab-ı Hak efendim güzelliklerle karşılaştırsın.
Amin. Amin. Ellerinize.
Her türlü fitneden, fesattan, musibetten, kederden hem sizi hem bu Amine yavrumuzu Cenab-ı Hak muhafaza buyursun diye dua ederiz.
Amin. Allah razı olsun.
Aziz dostum benim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Senin adın ne abi?
Taha.
Taha'cığım nasılsın?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Süper. Taha. Taha'nın Ta'sı temizlik anlamına geliyor abi.
Öyle mi hocam?
Evet.
Tahir'deki Ta mı?
Heh. Aynen öyle. Evet. Bir şeyde okumuştum. Mevlana'nın bir eserinde okumuştum. Tahir'deki ta efendim Tahir manasına. Taha'nın ta'sı temizlik manasına geliyor.